Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yanımda kuzenim Ulaş ve kardeşim Yağız var. Arkadaşlar nasılsınız?
İyiyiz.
Oo.
Tamam, hadi gelin hemen başlayalım. Savaş topu oynayalım arkadaşlar ilk önce. Hangi karakteri seçelim? Vallahi ben... Evet arkadaşlar, karakterleri seçtik. Hadi gelin başlayalım. Hazır verin. Ver ya sen de. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim gelecek.
Güzel karakterler geldi karşıya.
Oo.
Allah.
Efsanevi geldi.
Ehem. Ehem. Şöyle bir rastgele sallayarım biraz.
Geberdik net.
Şuraya bir tane attım. Şöyle attım.
Canım çok azaldı.
Benim de canım çok azaldı.
Geliyor. Ya bende yanlış aksesuar var ya.
Zıplamak mı var sende?
Evet. Allah. Yandık.
Zıpla zıpla abi. Orada zıplasaydım ya.
Allah.
Ulan ne yapsın onların?
Come on gel.
Onlara tek başına.
Come on.
Oy, Ulaş bu. Allah.
Hayır.
Yandık.
Ya gitti ona can bastı ya.
Dayanın biraz dayanın.
Can bastı ya.
Geleceğim. Vurun tamam.
Ah.
Son anda Muslera.
Oğlum ben ne yapayım bunlara karşı?
Gelin dayı.
Tamam.
Helal.
İyi yaptı.
İnternet düzgün çek.
Ya benim bu Lou sinir etmeye başladı.
Oğlum gitti kendine can bastı ya. Hayır.
Allah düzgün çeksin arkadaşlar.
Hayır ben gebereceğim.
Ultima kullanmayacağım. Zorda kalırsak Allah.
Zaten onu hayır.
Allah.
Anam. Come on lan. Gel lan.
Helal.
Git lan.
Lan lan.
Yaz at ileri. Tamam.
Tam ortaya tutturdum topu.
Yok abi ya. Olmuyor böyle ya.
Abi ne adam anında şey atıyor ya.
Olmuyor. Olmuyor. Helal. Keşke Edgar'ımı
O ölecek,
Atın
alsaydım.
o ölecek.
bana.
O ölmeli. Ölmezse artık.
Hadi. Öldü o.
Ölmeli. O ölmedi.
Efe sen alırsın ha. Ben alamadım.
Aldım onu. Hayır hayır. hayır.
Kaleyi kır, kaleyi kır. Kaleyi kır.
O önlerini yamulttum. Önlerinde
Ha şimdi gelin de görelim. Gelin de görelim.
gelin gelin gelin.
Evet ben de göreceğim.
Ehem.
Tamam. Yaz yanat yanat.
Yaz vur vur vur.
İleriye vuramıyorum işte. Hayır dondum.
Helal.
Şuluğunu tutarak bir gitsin.
Ulaş niye hemen kullandın?
Tamam.
Yedim onu.
Hepsi birleştiğinde kullansaydık. Aa sıfır sıfır bitiyor ilk yarı.
Yüz. Yardır git. Ya. Ne yaptın?
Helal.
Hadi.
Al yaz.
Vuruyorum işte. Hayır. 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 Abi adam orada olduğunu biliyorum.
Yardır Efe.
Ha.
Ulaç yapma Ulaç.
Her şey ilacı bağlı.
Savunun. Sa
Dayanın. Savunun kendi oğulları.
Hayır. Ulaç ulti.
tarayın. Tarayın tarayın.
Abi at ileri.
Vuruşum yok. Hadi. Berabere kalmayalım.
Ulaç gönder, Ulaç gönder bana.
Yız ileri at.
Hayır. Ulti at ileri.
Uç.
Ah be.
Hayır.
Allah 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 Allah
<laughs> Abim niye dalıyorsun?
On.
Allah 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 Allah.
Dalın dalın.
Hadi ölecek o, ölecek o.
Gel abi. Tamam.
Ölecek o. Allah. Sen de git gitmedi.
At.
Şey öldü tamam. Öldürdü.
Tamam sen de yedik.
Alın. Tamam Yağız.
Verme bana, verme bana, benim canım az.
Paslaşa paslaşa.
Oyna bana, oyna bana. Ya oynasanıza.
At Ulaç.
Oynayın oynayın, aşağıdayım.
Ulaç at. Al Efe. At şut.
Ya en başta verseydiniz.
Götür Yağız hadi.
Allah.
Allah geliyorlar.
Hayır berabere bitecek.
Geliyorlar. Hayır.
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 Gol yedik.
Keşke en başta verseydik Efe'ye.
Evet arkadaşlar, ilk maçımızda yenildik. Böyle mi devam edelim?
Dur bakalım. Efe sen at değiştir.
Tamam.
Ben
Değiştirdim.
dur, durun bir saniye.
Bu neymiş? yüzde kırk dört daha fazla roket atar. Ulan sence...
Tam bir kere de böyle deneyelim.
Tamam hadi.
Senin dört tane roketin var.
Dört tane roket atışım var benim zaten. Ben onu kullanıyorum.
Max'te de aynı var ya. Aynı yıldız bile
Oh yeah.
Ama Melody Colt.
Bot herhalde bot.
Yo oğlum bunlar bot değildir.
Bot olabilirler bu arada.
Sonuncusu bot da öbür ikisi bot değildir.
Şöyle tarıyorsun ilk önce, tamam mı? Gitmedi. Hayır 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 hayır. Yız! Tutun onu, tutun onu. Heh. Helal. Çak bir tane ona.
Ben vardım orada.
Tamamdır. Ben şimdi Yız golü atma diyeceğim de atabilirsin.
Yes sir.
Değil mi ya?
Helal ya helal.
Şimdi ben önlerini kıracağım onların.
Ha, tamam kır. Ulti yok. Ha aksın var. Geberecek de.
Tamam.
Hadi geberdiler geberdiler.
Ulaş kır önlerini, kır önlerini, kır önlerini.
Ulaç kır kır. At at ya.
Neyse gerek yok. Yendik yendik.
Ha, atamadı sandım bir anda.
De.
Helal. Hemen bitirdik arkadaşlar. Çok kısa sürdü.
Ay yıldız oyuncu olmuş.
Devam.
Şimdi bakalım ne geliyor. Süper Ender yazdı.
Bana bugün gizemli yazdı.
Ay hadi bakalım.
Ve içinden de karakter çıktı.
Max var, Leon var, Fang var.
Abo.
Şöyle ilk önce bir güzel tarıyoruz.
Ya sen vur.
Ne yapıyorsun?
Full vur. Adamları gördüğün yerde vur. Leon bizi çok darlayacak. Leon'un hiper şarjı var.
He.
Ee, yanmadık mı?
Yo, benimki daha iyi bu arada. Hiperim.
Benim canım azaldı ya. Aa ben gittim.
Yaz vur Yaz.
Yüz! Yüz öldür onu! Öldür onu! Öldür onu! Oh! Oh!
Sonunda.
Son anda. Ben gidip önlerini kıracağım.
Al Efe.
Önlerini kıracağım. Ulaç destek kuvvet.
Ay senin burada olduğunu bilmiyorum sanki. Abi hadi hadi yürü.
Koşun. At ulti Yaz. Yaz koş Yaz at. Ver bana. Yaz ver bana. Ya Yaz pas.
Oy!
Helal Yaz.
Attım attım yani ya, iyi oldu.
Şimdi şöyle önlerini bir göreceğim.
O tam seni geliyor, seni geberttik.
Kırın kırın. Önderin. Adamlarda yer bırakmayın.
Helal.
Helal.
De.
Önceki tur gibi aynı oldu.
Maçın yıldızı kim?
Sen oldun.
Tabii ki de ben.
Evet. Aa, abi kupam sekiz bin altı yüz doksan dokuzda kaldı.
Let's go.
sekiz bin mi?
Ay beş bin altı yüz doksan dokuz.
Ha. yirmi dört bin üç yüz sekiz kupayım ben. Farklı haritalara gireriz birazdan belki.
Soygun.
Bakarız, bakarız. Aha Clancy geldi. Geldi.
Sonunda adam geldi.
Ada.
Alabiliriz, almaya da biliriz.
Şöyle taradım bir güzel.
Şurada iki tane adam var. Mük tararım abi.
Clancy Bastan.
Clancy geliyor.
Clancy zor ya. Alamayabiliriz.
Clancy'yi ben zehirleyerek öldürebilirim belki.
Dur ben şuradan
Gel.
Abi Surge geliyor. Surge öldü zaten.
onu yedim.
Ulan orada Clancy var.
Destek kuvvet, destek kuvvet.
Oynasa. Oynamaya da oynama.
Ultisi var. Ultisi var.
Gale var burada.
Surge'un ultisi yok herhalde.
Allah.
Hayır, hayır cümlesi oldu. Ulti atma sakın.
Sakın ulti atmasın o.
Sakın ulti. Vurursun abi. Ve ona ben de aldım.
Lan gidiyor.
Lan lan.
Adam gidiyor.
<laughs> Lan.
Koşun.
Adam neden gidiyor? Aa.
Lan adam gitti.
Ay.
Adam gitti, biz hiç fark etmedik bile.
Hiç fark etmedik ya.
Ya Gale çok sinir bozucu ya.
Ben orada sörcü var.
Ben e, Clancy'ye odaklanmıştım. O sırada adam gitti.
Ne oluyor ya? Hayır.
Ehem. At ultiyi atamadı.
Atamaz ya.
Yüz, yüz, yüz,
Atamaz ya.
Koş. Koş.
yüz.
Adam altın yapmış.
Benim zaten oğlum her türlü geberirdik.
Ehem ehem. Çok güzel oynadık değil mi?
Hem de mük.
Mükemmel, mükemmel. Durun star hediyesi.
Yine mi?
Max'in kostümünü verdi Turbo Max.
Bir göstersene. He, mavi olan değil mi?
Mavi olan. Mavi olan mı lan?
Evet.
Ha.
Hı.
Destansudan çıktı oğlum.
İyi.
Bana gizemliden Sam çıktı. Abi sana da Sam çıkmıştı değil mi öyle?
Evet.
Hayır, sana efsaneviden çıkmıştı.
Şöyle tara tara tara. Ana salladım, Gale'a değdi.
Yine Clancy var.
Hop şuradan şöyle attım mı? Tamam, birini geberttim en azından.
Efe aks bas Efe. Aksın duvar kırıyor.
Kırdım mı abi?
Helal.
Ne oldu? Ben doğmadım bile.
Kırdım duvarı. Oğlum ulti niye kullandın ya? Ver bana, ver bana.
Tamam, biri daha geberdi.
Çökeyim, ver bana, ver bana. Allah.
Bitti.
Helal. Çok hızlı bitti arkadaşlar.
Ha.
Maç yıldız oyuncu benim.
Ultimi bile dolduramadım. Ultimi bile dolduramadım. Herhalde evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi başlayalım tekrar.
Başka harita mı oynasak?
Oynarız birazdan. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoları like atmayı unutmayın.
Mortis. Baz.
Aha bas.
Dal o alırız alırız ya.
Baz koyabilir de.
Emz işi zorlar. Emz işi zorlar.
Ev darlayacak.
Evet, em çok iyi uğraştırıyor.
Bayağı darlayacak.
Hayır. Oğlum burada adam...
Emz git.
Come on baby,
Emz gidiyor.
Ulaş sakın girme.
sen neden Sen
Ulaş ultisini dolduruyor farkındaysan. Dur bir, o sana ulti atarsa ben de dalarım.
Allah.
o bana atlar, bana atlar.
Ulaş Ulaş yanına kal.
Uf. Aha baz var burada.
Evet, burada baz var.
Tamam.
Şurada baz var.
Bazlama.
Bak bana atlar demiştim.
Oo, son anda.
Helal Efe.
Geliyor.
Efe geliyor Efe.
Ultiyle atacak. Ultiyle atacak biliyor.
Geliyor. Yavaşlatacak o kesimize.
Dur bir, ben onu yavaşlatmazsam iyi olur. Ay, yavaşlatmazsam geberir.
Şöyle bir dislike atalım. Gel bakayım. Gel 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 gel.
Gel gel.
Hadi gitti o, gitti o. Hadi onu da yeriz. Onu da yeriz.
Tamam.
Tamam o da gitti.
Yavaşlattım en azından ha.
Şöyle bir tane de
Baz çok darlıyor ya. Anne bazı. Emz.
şöyle şurayı da kırdım.
Hayır, hiperi doldu.
Allah.
Hiperi doldu.
Bazın hiper şarjı var.
Yandık. Yandık.
Hayır. Oo, geberttim. Ultisi de boşa gitti.
Allah geldi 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 gitti gitti gitti.
Tamam, benim de hiperim doldu.
Allah.
Yaparsın ya.
Efe ulti bas Efe.
Ama ulti
Yok oğlum.
Ulti bas.
bassak.
Hayır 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 gelme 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 gelme.
Dur bir hiper basacağım.
Bas bas. Helal helal helal. Yedin mi onu? Yedin onu da. Helal.
Helal ya.
Ben soldan yardırıyorum.
Ben hiper şarj basacağım.
Ulaş boşa basma bence. Attım.
Helal. Helal.
Tamam.
Tamam o gitti.
Emz gitti.
Hayır, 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 hayır. Sakın. Hayır.
Yapma.
Ulaç önümüzü kırdın.
Helal Yağız.
Abi sana vereceğim.
Kalenin içinden
Ne yapıyorsun Yağız?
Hayır sana veremedim. Yanlışlıkla gitti adama. En azından topunu şey yapayım.
Allah. Mortis dindirdin beni yedi.
Alamadı, alamadı, alamadı. Allah! Allah!
Yağız ölme.
Öldüm.
Yandık. Ben ne yapayım şimdi?
Ölmedim, öldüm. Hadi Ulaç.
Savunun.
Dayanırsak alırız. Dayanmamız gerek.
Herkes burada toplansın.
Evet, herkes burada toplandı.
Yiyin yiyin yiyin. Vur ileri.
Yes, havada bitirdim.
Helal.
Aldık.
Yıldız oyuncu nasıl ben değildim ya?
Oğlum Ulaç iyi oynadı.
İki kere hiper bastım ya.
Aa, aa benim bro'nun ustalık seviyesi artmış.
Para veriyor değil mi?
Yok. yüz tane güç puanı verdi.
Yüz güç. Ha. Abi senin on bin güç puanın var zaten.
<laughs>
<laughs> Daha ne istiyorsun?
Ne oynayalım? Hangi haritayı oynayalım?
Soygun.
Ulaç.
Hangi haritalar var ki?
Soygun var, elmas kapmaca.
Bakayım.
Belle'nin kayaları var.
Bence karakter karakterlerimiz için uygun bu harita.
Soygun.
Bence farklı haritalarda oynayalım.
Abi soygun oynayan. Her...
Tamam sonra.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yandık.
Soygun.
Yandık.
Allah yandık, vallahi yandık. Ben gidemezsem işimiz çok zor.
Anam Clancy çıktı.
Tamam, Clancy bindi.
Abi sen olmasan hayır hayır Meg geliyor. Meg geldi.
Ulaç ye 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 ye. Ye oy oy oy.
Oğlum burada Meg var Meg, ben nasıl dayanayım?
Oy oy yes yes yes. Al Allah.
Ye ye ye. Hayır.
Ben dayanmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Hayır, Meg yiyor. Meg öldü mü ya?
Hayır az canı kaldı.
Bak ben gidersem ultim var. Ultim var. Ben yardırıyorum valla.
Ben de gidiyorum.
Koru Yağız beni.
Hayır hayır. Almanız lazım.
Ay, hayır.
Acil almanız lazım.
Yağız at ultini. Helal.
Dalın.
kırk bire kadar düşürdüm.
Savunun savunun.
Ben kırk bire kadar düşürebildim.
Yaz burada kal. Yaz burada kal.
Ulaç. Clancy. Hem de üç seviyeli.
<laughs> Ya o.
Ay ya.
<laughs> Nasıl yenildik ya? Hey.
Oğlum ama
Efe Clancy al Efe.
Tamam.
evet abi çok iyi oynuyorsun öyle.
Clancy.
Nerede benim Clancy'm? <laughs> Ay hala nasıl yenildik anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, sıradaki tura geçiyoruz. Aha. Primo'dan ben belki ulti kasabilirim.
Ben ama onun da ultisi doluyor işte.
Sıkıntı değil.
Sıkıntı orada.
Sıkıntı değil. Nerede Primo?
Burada Griff var, burada Griff var.
Primo nerede Primo?
Burada Grif var.
Burada Griff var.
Hop hop.
Griff bana tek attı.
Allah Primo.
Abi hepsi burada, gelsene. Hayır.
Yo oğlum, ben çok iyi hasar veriyorum burada.
Hayır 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 hayır.
bin beş yüz bin beş yüz vuruyorum.
Hayır hayır. Abi ne yapalım yani, biz de burada geberiyoruz.
Şuradan şunu yedim.
Grif'i alın.
Evet, şuradan da ben şunu yiyeceğim.
Lan Griff.
Abi alırsınız.
Atmasın ultiyi. Hayır.
Hayır, geberdim.
Şimdi yanmadık mı biz?
Oğlum her türlü kaybedeceğiz.
Kaybedeceğiz ya. Korudum seni.
Hayır. Hayır hayır.
Korudum seni.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Atmasın o ultiyi. Hayır, atma ultiyi.
Hayır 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 ya hayır ya.
Atma ultiyi. Ya oğlum ne oluyor?
Ulaç da giderken geberdi ya. Geberdik oğlum.
Al. Yok, biz bu haritayı oynayamıyoruz.
Ay bunu kim önerdi?
Değiştir değiştir. Bu haritayı kim kim yaptıysa. Çık çık. Oynayamıyormuşuz.
Ee, bir şey oynayak.
Bellerinin kayalarını açtım.
He?
Bellerinin kayaları.
Ne? He, tam krollu harita.
Tam Edgar'lık harita. Yok, Leon seçeceğim ben. Ben hazırım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oh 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 my god.
Sıradaki turdayız. Oy, neler neler geldi.
Koyacaklar bize, koyacaklar.
Yaz burada Rico seçebilirdin ya.
Dalın.
Şurada ay Leon geliyor.
Saldırın.
Leon var.
Şu şeyi almamız lazım.
Aha da bir kere daha vurdum. Hayır.
Hayır hayır hayır, benim internet gitti, internet.
Leon'u aldım.
Aha, Rico'yu aldım ama öldüm. Hay ben böyle işin.
Tamam, şunu kestim.
Alırsınız onu ya. Hadi hadi.
Oğlum Ulaç, Ulaç'ın bir kere vurması lazım.
Hadi lan. Ulaç sen dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Ölme. Sıkıştırın onu. Ha helal.
Ulaç koydu zaten. Niye sıkıştırak ki da?
Ultim var benim.
Benim daha ultim olmadı. Hiperim. Hiperimin yarısı oldu ama.
Ma.
Hayır.
Ama.
İki, kara, iki adam da burada. İki adam da burada.
Ya hem ölüyoruz hem öldürüyoruz. Bu nasıl bir iştir ya?
Tamam. İkisi de orada.
Sim Ulaç için şarkı. Piperonia Sim Paravino Boca. O nasıldı lan? Yız. Bak Leon seni yer bitirir. Vallahi bence dalma.
Zaten oğlum. Ondan dolayı dalmamaya çok dikkat ediyorum.
Oo, Ulaç ölecek vallahi.
Hayır hayır, ben de öleceğim.
Ulaç gidiyor. Yallah Suriye Ulaç. Allah.
Uy çok güzel. Hayır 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 hayır.
Allah Allah.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Hayır. Vur bir tane. Heh.
Hayır, o koyar, o koyar orada.
Abi vurma. Vurma abi.
Uzağa gitmezse koyacak.
Ulaç aksın yok mu?
Dur dur ver.
Vallahi mük kullandın Ulaş.
Oy oy.
Lan hayır.
Ronaldo mübarek. Müthiş oynuyor.
Ronaldo ya. Ronaldo'dan da iyisi. Bak burada iki tane adam geliyor.
Yağız bak sen şurayı kır. O duvar, o duvarın olduğu yeri kır ya.
Nereye? Burayı.
Aksla falan ne yapıyorsan kır işte.
Bura mı?
Of müthiş kırdım var.
Tamam kol gitti.
Helal olsun.
Oğlum kırdım işte, ne istiyorsunuz? Hayır. Ya.
Ya Yağız'cığım ölme artık.
Rico'nun çok az canı kalmıştı ya.
Az kalsın hadi.
Birini şu Rico'yu alsın.
Ha.
Çok az canı vardı.
Ha, aynen aynen çok az var aynen.
Az önce çok azdı.
Ölme Efe. Saklan.
Abi.
Hmm.
Ulan sektirecek o. Allah Allah. Savunun savunun. Dalın şimdi. Allah. Ulan sen alırsan alırsın, ben bunları alamam.
Ulaş orada işte.
Hayır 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 hayır. hayır.
Abi bir konun dibine sakın girme.
Efe alman lazım. Dal.
Hayır ya.
Ya yok ya.
Efe.
Çiftlediler.
iki ve bir geliyorlar kardeşim, ne yapalım?
Bu haritada kim gider? Ben gideyim.
<sighs> Burada Edgar mı alsam ben ya? Edgar da çok yüksek kupa. Miko alayım mı?
Yukon kaç kupa ki?
üç yüz kupa.
Oyna.
Oo yes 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 ya.
Oh, yes, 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 yes. Benimki iki yüz iki yüz seksen iki mi?
Ki Mike mı?
Miko.
Hı. Evet hadi bakalım.
Ben Dynamike seçtim. Dynamike. Onlarda da Grom var.
Nasıl bizi alıyorlar oynat bakalım.
Nasıl bizi alıyorlar?
Bu nasıl derttir?
Oynat bakalım.
Bu nasıl Allah. Bu nasıl derttir? Bu nasıl sınavdır?
Hadi hadi ay, yes hadi.
Hadi yenebilirim ben onu. Yerim, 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 yerim.
Ulaş orada adam var işte.
Yedim. Biri gitti. Yok, ikisi gitti, biri kaldı. Hop. Ben Messi gibi çalımlar. Ronaldo gibi.
Ay, Efe alırsın Crow'u.
Abi bana dalıyor.
Crow'u alırsın.
Zıpla zıpla.
Kaç.
Abi niye kaçıyorsun? Adam niye?
Kardeş canım az. Vuruşum yok bir de. Heh. Daldım ben ona.
Zıpla helal.
Yedim.
Helal.
Şimdi dikkatli olun.
Ölüyordum.
Crow'un ultisi var.
Ha benim de var.
Benim de var.
Crow'u kendime mi çeksem ben ya?
Crow'un ultisi yok ya. Crow'un ultisi yok.
Var var gördüm ben.
Hayır hayır geberiyorum.
Crow şu an saklanıyor. Şimdi gak gak diye bir ulti atsa var ya.
Şurada.
Nerede Crow ya? Allah kaçın.
Aa oradaymış la.
Kaçın.
Ulan sana zıplayacak o.
Ulaş ne yaptın? Al. Gittik.
Efe.
Oo, bu ne?
Oğlum ben tek ne yapayım?
Abi biz niye bu kadar kötüyüz? Ya ultiyi denemeseydin keşke. Ölecektin zaten. Niye ulti attın?
Ya keşke ultiyi boş harcamasaydım.
üç ve bir nasıl yenebilirsin ya? Sen Mike main'lisin.
Ben yenebilirim. Belki yenebilirdim.
Şimdi ben şöyle adamları canını düşürün, ben de alayım adamları.
altmış tane hatırlar.
İstesem şuradan şu an Penny'e dalabilirim.
Hmm.
Hayır, hayır ya, hayır ya.
Beni nerede ki?
Zıpla.
Şu Crow'un R'sı beni çok sinir ediyor ya.
Hadi hadi hadi.
Gerçekten çok yavaşlatıyor.
Efe kaç, Efe zıplayarak kaç.
Kaçın. Kaçın. Okay now.
Abi üç tane sıkacak. Sıktı. Hayır. Ya.
Ya ben de gittim abi, bu nasıl bir iş ya?
Kaybettik oğlum her türlü ya.
Hep güzel başlıyor sonra gidiyoruz ya.
Beni.
Allah.
Abi abi.
<laughs>
Ya var.
Ay bugün çok kötü oynuyoruz ya.
Normalde biz proyuz. Ama neyse.
Bence biz savaş topuna dönelim.
Piper nubuyum dayı. Yeni Piper.
Bence de ya. Savaş topuna gir. Savaş topu.
Savaş topuna geri dön. Ben kimle oynamıştım burada ya? Ha, Brock'tu. Nerede benim Brock? Seçtim Brock'u. Hadi Ulaş sen de seç. Evet arkadaşlar, sıradaki turdayız. Anam
O ne
Yine savaş topuna dön.
anam.
oğlum?
Gelenlere bak gelenlere. Allah. Kar yaktı bize. Kar, kar yiyecek, yiyecek. Ee, konuşamıyorum. Kar, kar yiyecek bize. Allah, Buster geldi.
Hayır, ulti attı. Vurmayın.
Vuracağım ben, bana ne, canım istedi.
Bastır abi. Sorry bas. Ya kar çok darlıyor. Tamam Yıldız gel.
Hayır.
Abi, abi. Abi. Abi ne yaptın abi? Abi, abi.
Sen abi sorry abi.
Abi çok az canım kaldı.
Abi on yedi canlı yaşıyorum ben. Abi ben sorry.
Kal bize koyabilir bu arada şu anda.
Sorry, sorry.
Hayır hayır hayır, çok çok az canım.
Hayır, kar geliyor. Ben karla dalacağım.
Kal bize koyabilir. Hayır.
Allahu Ekber. Kaçın. Yallah sorry.
Ulaç koş.
Ula uç git. Uç. Önüm bomboş. Ver bana.
At.
Gol.
Tamam.
Gol. Gol.
Feng de boşuna ulti attı.
Feng'in ulti de yallah. Şöyle. Hop şöyle bir de ulti. Ultiyi boşuna yolladık.
Hayır hayır hayır.
Gel Efe bana gel gel bir şey yapacağım ben. Efe nereye attın?
Sana. Oo, Ulaç abi.
Tamam zaten. Vurdum, tamam aldık ya.
Gidin.
Tamam aldım ben.
Savunmada Ronaldo.
Efe ulti at top at. Ulti at top at.
Yok abi. Buster öldürdü beni.
Hadi hiperim doluyor.
Geliyor.
Boşuna ulti attı yine. O iyi oldu.
Savunmada Messi.
Dur bir geçsin mi?
Oo! Ya ben de şöyle tarayayım ya. Onu yedik.
Tamam.
Yız.
O yemeyin.
Oh! Oyna oyna bana oyna. Gidiyorum ben.
Oh. Al Messi.
Oynadı. Ronaldo. Ronaldo verdi.
Zehirledim.
İleri doğru yolladı topu. Attı birini. At. Allah geliyorlar.
Lan yüz.
Hayır. He, Ulaş oyna.
Hayır.
Kurtardım.
<laughs> Son anda.
Hadi ileri.
Ha!
Oğlum hadi.
Yes.
Yüz hadi.
Yes tut. Yes. Hayır.
Yüz. Ulti neden basıyorsun yüz?
Hayır ya, berabere bitecek.
Tara tara tara.
Tarama.
Ya Buster çok sinir bozucu ya.
Bir dakika, hayır.
Ya abi bu ne?
Üçümüze de vurdu ya. Hayır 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 hayır.
Ha Karla verdi, gol yedik. Aferin.
Carl ultiyi her türlü atar ya.
Yok.
Yok abi ya. Oo.
Gele gele kim? Ben Enzo alacağım.
Evet arkadaşlar, bugün kötüydük. Günün son turuna giriyoruz arkadaşlar. Bu turu kazanalım bari. Yeter ya, kaç turdur kaybediyoruz.
Yok ya, bu turda kazanamam.
Güzel oynuyoruz ama.
Meg var, Meg.
Abi Meg yok abi ya, bize niye böyle güçlüler geliyor?
E senin karakterin güçlü.
Ne alaka?
Abi senin karakterin çok güçlü, bilmiyor.
Şu Meg'i bir kessek var ya, Meg çok rahatlatacak bizi ama.
Hayır ya.
İşte sıkıntı o da.
Ne çok güçlü dayı.
Oğlum.
Sen diye verdi ya. Tuttuk topu. Uç Yaz. Uç. Öldürdüm onu.
Uçun.
Yaz önlerini.
Uçun.
Vurma vurma ya. Aksın boşuna gitti. Sektir sektir. Gol sonunda ya.
Helal.
Hadi.
Var ya öldürüyordu he.
Şimdi yine gol yiyeceğiz ama.
Vurma şeyi bitmese geberiyordum. Net geberiyordum. Abi hepsi içeri girdi.
Yollo.
Hepsi içeri girdi. Evet, birisi de burada çıktı.
Allah.
Hayır hayır Meg geliyor.
Hayır hayır hayır, tutun tutun.
Hayır Otis geliyor.
Yaz ulti at. Ulti at.
Uçun.
Ne yapayım ya?
Ya abi.
Ya yüz ya.
Aha.
Ha.
Ya abi.
Hiperim dolu çıkacak var ya.
Ben herhalde başlığı buldum. Başlığa kafayı yedirten video. <laughs>
La Yez oynayamıyor ki dayı, ulti atmıyor.
Ya şu Meg'e kim?
Aklına hiçbir şey gelmiyor ya.
Oo. Yenildik arkadaşlar, belli oldu. Yok ya yok. Ne yapsak da ne etsek de olmuyor ya.
Hmm, koşu.
Hep bize güçlüler geliyor dayı bak.
Hmm. Abimin karakteri çok güçlü ya.
Ya ne alakayız? Al al.
Abim de geberdi.
Yedik yedik.
Ben de gol yedim.
Aferin.
Yok.
Oha!
Evet arkadaşlar, bugün kötü oynadık. Ee, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.